Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle evde bir deney yapacağız. Bu deneyimizde tavuk yumurtası kullanacağız. Öncelikle malzemelerimize bakalım. Dediğimiz gibi bir adet yumurta, iki adet kavanoz var gördüğünüz üzere. Bir kavanozumuzda soğuk su, bir kavanozumuzda ise ılık su var. Ve bir miktar da tuzumuz var. Şimdi soğuk olan suya yumurtamızı atıyoruz. Yumurtamız dibe battı. Tabii ki siz de bunu düşünmüştünüz. Şimdi ılık olan suyumuza ise dört beş kaşık tuz atıp biraz eriteceğiz. bir ve beş, beş kaşık. Ve iyice çözülmesini bekleyeceğiz. Yani elimizde bir tuzlu su olacak. Suyumuz da ılıktı. Evet, tuzumuzu suda iyice erittik. Şimdi yumurtamızı suyun içine bırakıyoruz. Aa, yumurta dibe çökmedi. Gördüğünüz gibi yüzeyde kaldı. Peki şimdi bunun sebebi ne olabilir? Bunun sebebi şundan kaynaklanıyor. Su ve yumurta moleküllerinin yoğunluğundan. Birincisinde saf suyumuz, yani soğuk normal suyumuz vardı. Ve yumurtamız dibe çökmüştü hatırlayacağınız üzere. Şimdi yumurta saf suyun yoğunluğundan daha fazla olduğu için tabii ki de kendini dibe çekecek ve çökecek. İkincisinde ise tuzlu suyumuz vardı. Tuzlu suyun yoğunluğu yumurtanın yoğunluğundan daha fazladır. Bu nedenle yumurtamız yüzeyde kalacak dibe çökmektense. Yani buradaki asıl mesele su ve yumurta moleküllerinin yoğunluğundan kaynaklanıyor. Ve deneyimiz bu kadardı. Hoşça kalın.